Merhaba sevgili yengeçler. Sigorta poliçesi, yatırım hesabı gibi uzun vadeli maddi güvenliğinizle ilgili uygulamalar yapabilirsiniz. Sağlığınızla ilgili bazı endişeleriniz olabilir. Ancak gerekli kontrollerden sonra boş yere kuruntu yaptığınızda anlayabilirsiniz. Bugün yirmi dört Aralık iki bin on dört Çarşamba, Merkür günündeyiz. Ay sabah dört elli üçte Kova burcuna geçecek. Yay burcuna geçen Satürn'le Ay arasında oluşacak olumlu görünüm, grup çalışmaları, arkadaşlıklar ve ideallerimizle bağlantılı yeni girişimler konusunda bizi heveslendirebilir. Özgür ve yaratıcı enerjilerle hem bireysel hem de toplumsal konularda girişimlerde bulunmamız mümkün. Benzer hedef ve idealleri paylaştığımız kişilerle birlikte olmak, ekip çalışmalarına başlamak için uygun enerjiler altındayız.
Yengeçler, Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz